Arkadaşlar herkese iyi günler. Evet, daha öncesinden almış olduğum Hyundai Elantra Style Comfort aracıma yapmış olduğum değişikliklerin fiyatlarını sizlerle paylaşacağım. Ayrıca bu aracı aksesuarlı ya da aksesuarsız kaç liraya alabilirsiniz? ÖTV muafiyetli almak isterseniz kaç TL'ye alabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, aracın solundaki ve sağındaki ledleri, daha sonrasında da
xenon ledlerle birlikte
600 TL'ye taktırdım. Evet, bu görmüş olduğunuz xenon ledler, yani muayeneden geçen ledler arkadaşlar. Herhangi bir sorun oluşturmuyor. Evet, markası da bu elimde görmüş olduğunuz marka arkadaşlar. Evet, havuzlu paspas da aynı şekilde serviste koyuldu. Bunlar fiyata 3D paspaslarla birlikte dahildi. Bir de araç üzerindeki seramik kaplama serviste yapıldı. Ancak bu serviste yapılan seramik kaplamayı tavsiye etmiyorum. Ancak şöyle bir şey var ki maalesef seramik kaplama yapmadan aracı da teslim etmiyorlar. Bunun nedeni de para kazanmaları. Kaliteli mi değil mi derken açıkçası çok kaliteli bir seramik kaplama değil. Yaza doğru üzerine ben uygulama daha yapıp daha göz alıcı hale getireceğim. Şimdi bazı mesaj yoluyla soran arkadaşlar için bu deri paspaslar ve deri koltuk kılıfları, yani özel dikim kılıflar kaç TL yapıldı? Bu özel deri paspasları arkadaşlar 750 TL. Ayrıca özel dikim koltuk kılıfları, kenarları deri, içi silinebilir tay tüyü 2250 TL.
Gelelim aracın ön tarafına. Bu görmüş olduğunuz siyahlar, sonra farların üzerindeki korumalar, daha sonrasında bu görmüş olduğunuz kaput koruma arkadaşlar ve marşpiyel üzerindeki şeritlerle birlikte Elantra yazıları, kapı eşikleri, bagaj altı, hepsi birlikte 2000 TL.
Evet, bu görmüş olduğunuz kapı kenarları da fiyata dahil. Malum olduğu üzere kapı açarken ve bagaja yük yüklerken sıkıntılar olabiliyor. Evet, baştan diğer başa folyo kaplandı.
Evet, bu kaput izolatörü maalesef artık
hani malzemeden çalmak denir ya, öyle bir durum söz konusu maalesef.
Kaput izolatörünü de kendim taktırdım.
Ayrıca seramiğin faydasını görmek adına bu görmüş olduğunuz kuş pisliğini hafif nemli bir bezle bakın bu şekilde silerek temizliyoruz. Gelelim bu aracı ÖTV muafiyetli kaç TL'ye alabilirsiniz? Arkadaşlar normalde 450.000 TL üzerinde bu aracı alamazsınız. Ama bu araç 462.000 TL. Peki bayiler ne yapıyorlar? Kar marjını düşük tutarak bu aracı satıyorlar.
Gelelim bu aracı ÖTV muafiyetli olarak almak isterseniz aksesuarlı ya da aksesuarsız kaç TL'ye alabilirsiniz? Ondan bahsetmek istiyorum. Tabii ki Ocak ve Şubat aylarında bu fiyat. Diğer aylarda bu değişebilir.
450.000 TL'ye bu aracı ÖTV muafiyetli olarak aldığınızda size gelecek olan rakam şudur arkadaşlar.
Ama bayiler kar da koyarak bunu 270 binden aşağı satmıyorlar, bilginize. Gelelim aksesuarlı olarak bu araç satıldığında, yani aksesuarlarda ne var? İşte çelik jant, lastik, ekran, geri görüş kamerası, cam filmleri, seramik kaplama, bunların hepsi 500.000 TL'yi buluyor. Diyeceksiniz ki nasıl 500.000 TL'yi buluyor? 11 inç ekran ve geri görüş kamerası, işte tesisat, döşeme, işçilik arkadaşlar. Geçenlerde serviste sormuştum. Bu geri görüş kamerası ve ekran, işte tesisat döşemesi ne kadar tutuyor dediğimde, bu tabii ki Şubat ayında geçerli, 13.000 TL dediler arkadaşlar. Hakikaten yüksek bir rakam. Ama 450.000 TL sınırı olmamış olsaydı 500.000 TL'lik aracı kaç TL'ye alacaktınız? O da şu fiyat. Ama bayiler buna kar da ekliyorlar tabii ki. Evet, 500.000 liralık arabayı ÖTV muafiyetli olarak peki bayiler kaça satıyor aksesuarlı?
Yani 450 bin sınırı olmasa 500 bin TL'ye alacağın bir araç 277 bin TL'ye gelecek ama maalesef böyle olmadığı için 310 bin TL'ye aksesuar olarak satılıyor. Yani bayilerin yaptığı karı anlayın arkadaşlar. Bir de mesaj yoluyla şöyle bir soru sorulmuş arkadaşlar. Eğer ÖTV muafiyetli bir araç alırsam şayet evde bakım ücretim kesilir mi diye. Evde bakım ücreti olarak ben size şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz sosyal hizmetlere gittiğinizde kişi başı düşen gelir miktarı hesaplanır. Bu kişi başı düşen gelir miktarında herhangi bir sıkıntı yoksa ÖTV muafiyeti olarak almış olduğunuz araçtan dolayı evde bakım ücretiniz kesilmez arkadaşlar. Evet, son olarak bu takılan 11 inç ekran geçişleri bu şekilde. Gayet hızlı internet özelliği var. Android bağlantı özelliği var. Güzel, fena değil. Tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim, diyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.